Allah'a şükür çok güzel. Kar yağışı biraz işkili, işleri etkiledi ama iyi Allah'a şükür.
Daha çok ne gibi sorunlarla size geliyorlar?
Cam arızası, kilit arızası, cam arızası, o sorunlarla geliyorlar. Camlar buzdan dolayı donma yapıyor, telleri kopuyor, makaraları bozuluyor. Bize tamire geliyorlar. Buzlu havalarda camlarını kullanmasınlar, soğuk havalarda.
İşler elhamdülillah. Tabii bu pandemi sürecinin verdiği bir rehavet halen daha sanayiye çökmüş durumda. İnşallah iyi olmasını bekliyoruz sezonun başlangıcıyla birlikte. Ya müşterimiz artık yani tamamen ihtiyacı olmayan durumlarda artık gelmiyorlar yani. Bu pandemide de insanlar hep evde olduğu için, maddi manevi sıkıntıları oluştuğu için artık sadece genel ihtiyaçlar için geliyorlar. Mesela kışın kış bakımına, yazın yaz bakımına ya da artık arabası tamamen çalışmadan insanlar artık sanayiye gelmiyorlar yani. Hani aksesuar işleri falan biraz zayıfladı tabii ki. Ya vatandaşlara uyarım, ya kış lastikleri erken bitecek diye kış lastiklerini arabalarından sökmesinler. Daha mevsimi de onun gelmedi. Eksi yedi derecenin altına düştüğü zaman lastikleri sertleşme yapar ve yola tutunmaz yani. O yüzden erken davranmasınlar. Tabii cam suyu, antifriz gibi bakımlarını da ihmal etmesinler. Da, daha yaz gelmedi. Eklemek istediğim bir şey, bakımlarını zamanında yaptırırlarsa bir problem olmaz.